Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Atatürk Ortaokulu'ndan 6K sınıfından Ravza Yağmur Büyükaydın. Bugün sizinle beraber 6. sınıf Fen Bilimleri dersi ilk ünite olan Güneş Sistemi ünitesinde gezegenler konusunu ele alacağız. Şimdi ilk etkinliğimiz bize diyor ki aşağıdaki şekilde gezegenlerin güneşe göre konumları verilmiştir. Bu gezegenlerin isimlerini verilen boşluklara yazınız demiş. Şimdi şurada minicik bir gezegen görüyorsunuz ya. İşte bu gezegenin ismi Merkür gezegenidir. Merkür gezegeni Güneş'e en yakın gezegendir ve Güneş sisteminin en küçük gezegenidir. İkinci gezegenimizin ismi Venüs gezegenidir. Venüs gezegeni halk arasında çoban yıldızı ya da Zühre olarak bilinmektedir. Üçüncü gezegenin ismi Dünya gezegenidir. Yaşamın olduğu tek gezegendir Dünya gezegeni. Dördüncü gezegen ise Mars gezegenidir. <clears throat> Mars gezegeni halk arasında kızıl gezegen olarak da bilinmektedir. Beşinci gezegen Jüpiter gezegenidir. Jüpiter gezegeni Güneş sisteminin en büyük gezegenidir ve dev gezegendir. Bir diğer adı da dev gezegen olarak da geçmektedir. Altıncı gezegenin ismi halkalı gezegendir. Satürn'dür bunun ismi. Yedincisi Uranüs. Yörüngesinde dolanması varile benzemektedir. Sekizinci ve son gezegen Neptün'dür. Neptün gezegeni Güneş sisteminin sonuncu gezegeni ve en soğuk gezegenidir. İkinci etkinlikte bize Güneş sistemindeki gezegenleri büyüklüklerine göre büyükten küçüğe doğru sıralayınız demiştir. Şimdi bu sıralamayı hemen okuyorum. Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün, Dünya, Venüs, Mars, Merkür. Bir de buradan hemen okuyalım. Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün, Dünya, Venüs, Mars, Merkür şeklindedir. Şimdi bize üçüncü etkinlikte diyor ki aşağıdaki gezegenlere ait bazı özellikler verilmiştir. Bu özelliklerin hangi gezegene ait olduğunu karşınızdaki kutucuklara yazınız. Güneş'e en uzak gezegendir. Neptün gezegenidir ve en soğuk gezegendir Neptün gezegeni. İkincisi canlılığın olduğu bilinen tek gezegendir. Dünya gezegenidir bu da. Üçüncüsü kızıl gezegen olarak da bilinir. Mars gezegenidir. Dördüncüsü halk arasında çoban yıldızı olarak bilinir. Venüs gezegenidir. Hatta bir diğer adı da Zühre'dir demiştim. <clears throat> Beşincisi gazsal gezegenlerden Güneş'e en yakın olanıdır. Bu Jüpiter gezegenidir.
Altıncısı Güneş'e en yakın gezegen Merkür gezegenidir ve en küçük gezegendir demiştim. 7. Güneş sisteminin en büyük gezegenidir. Bu Jüpiter gezegenidir. 8 de yaklaşık olarak Dünya ile aynı büyüklükteki gezegendir. Bu da Venüs gezegenidir. Şimdi sizlere iki tane konudan bahsetmek istiyorum. Şimdi burada 8. soruda yaklaşık olarak Dünya ile aynı büyüklükteki gezegendir dedik ya. Venüs gezegenidir demiştim. Şimdi buradan bir de bakalım. Şimdi bakınca Venüs gezegeni ve Dünya gezegeninin buradan böyle büyüklüklerine bakınca sizce de aynı gibi görünmüyor mu? Bence görünüyor. Bir de bir diğer konuysa gazsal gezegenlerden Güneş'e en yakın olanı diyor ya. Şimdi diyeceksiniz ki ne bu gazsal gezegenler ne? Nedir diyeceksiniz. Gazsal gezegenler Güneş sisteminin son 4 gezegenidir. Bunlar gazlardan oluşmuş gezegenlerdir. Bu gezegenlere bir diğer ismi de dış gezegendir. Ve ilk 4 gezegene de biz karasal gezegen diyoruz. Taş ve kayalardan oluşmuşlardır. Bir diğer ismi de iç gezegenlerdir. <clears throat> Arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. Umarım sizlere yardımcı olmuşumdur. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.